Naber ya kanalımıza hoş geldiniz. Evet, biz hazırlandık, yine yollara düştük. Şu an Hüsamettin'in berber termini var. Oraya doğru gidiyoruz. Oradan sonra da çıkacağız, biraz gezeceğiz. Dedik iftara kadar vakit geçirelim. Akşama da iftarımızı annemlerde yapacağız. O yüzden haydi bakalım başlayalım. Evet, şimdi geldik Hüsamettin'in berberine. Oraya doğru yürüyoruz. Evet, şimdi biz geldik. Hüsamettin tıraş oluyor. Onu göstereceğim birazdan. Dükkanın adı da Fresh Cut Easy. Bu arada onu da söylemiş olayım. O yüzden hadi gelin bakalım Hüsamettin'i göstereyim tıraş olurken.
Sen unut zaman mekan kimin umurunda. Mevzu derin konu gözlerin. Hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım. Birileri buna aşk mı dedi? Mevzu derin konu gözlerin. Hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım. Birileri buna aşk mı dedi? Günüm gecem dün.
Evet, şimdi size dükkanın sahibini tanıştıracağım. Birkaç soru soracağım. Hatta reklam da yapacak. O yüzden ona doğru döndürüyorum.
Merhabalar, ben İsmail. Namı değer Fresh Cut Easy. Berberimiz Großmehring'de. Ben kendim berber olarak hizmet vermekteyim ama bayan bölümümüz de mevcuttur. Eşim bayan tarafına bakıyor, ben kendim berber ustasıyım. Yani hepinizi her daim bekleriz. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
Evet arkadaşlar, duydunuz. Hepiniz dediği gibi çıkın çıkın gelin. Gerçekten çok güzel bir yer. Ambiyansı da harika. Adresimizi söyleyeyim. Marienplatz 11, Großmehring'de herkesi İsmail adına bekliyoruz. Evet Hüsamettin, saatler olsun bakalım.
Sağ ol. Nasıl, yakışıklı olmuş mu?
Evet, oldun oldun. Güzel yapmışlar seni.
Evet. İsmail her zaman 10 numara zaten tıraş yapıyor. Herkesi tavsiye ederim oraya.
Tamam, iyi, hadi o zaman devam gezelim.
Aynen, devam gezelim.
Evet, şimdi berberden çıktık. Hüsamettin dedi ne yapalım ne yapalım, gel dedi seni dedi Augsburg'a götüreyim. O yüzden çıktık yola, Augsburg'a doğru gidiyoruz.
Kaşları karam, gözleri cezam, aman aman aman, halim duman. Saçları belam, dudağı ikram, aman aman.
Evet, şimdi park ettik biz. Şeye geldik, City Gallery'ye. Acayip bir yermiş. <laughs> Biz normalde hep alışmıştık West Park'a falan. Ama West Park'tan da kat kat büyük ve çok dükkan var. Bakın size gösterelim azıcık.
Görmeden geçen günler bana haram. İnsaf eyle, inkar etme. Söyle, söyle, söyle. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki, ben tabii ki.
Evet, şimdi çıktık City Gallery'den. Çarşının içine doğru yürüyoruz. Bakın size azıcık görüntüler göstereyim.
İnşallah da buluruz.
Vallahi bilmiyorum Hüsamettin, çıktık ama gidiyor. Sorduk bir de. Buradan dediler. İnşallah doğrudur. Değilse de yapacak bir şey yok. Bir türlü bulacağız.
Aynen.
Aman aman aman, halim duman.
Hüsamettin, şu şapkanı bir düzelt. Aynı cüceler gibi tepede şapka.
Tamam, düzeltirim şapkamı.
<laughs> Düzelt. Doğru gidiyoruz değil mi?
Doğru gidiyoruz. Böyle gösteriyor navigasyon.
Hadi bakalım o zaman.
Sensiz bu hayat bana ziyan, seni görmeden
Evet, yine bir yokuş yukarı çıkıyoruz. Bir de hava buz gibi. Don don. Ah Hüsamettin.
Gezdirmek istedim seni, ne yapalım?
Tamam, bir şey demiyorum be ya.
Bekliyorduk.
Gezdir.
Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki.
Evet Aylin, Augsburg nasıl?
Güzel valla, ben beğendim. Değişik. Çok böyle ne bileyim. Sen ne demiştin?
Rönesans, Rönesans şehri.
Heh. Aynen. O yüzden böyle her şey çok güzel. Değişik, eski. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Bakın size de göstereyim.
Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki.
Evet, şimdi bir tane kiliseye geldik. İsmi biraz uzun bir isim. Hüsamettin, sen okudun neydi?
Alta yazarım. Basilicus Ulrich.
Basilicus Ulrich. Bir tane daha isim vardı.
Bir tane daha ismi var.
Evet.
Neydi? Hemen Google yapayım.
<laughs> Allah'tan internet var.
Ve Afra.
Afra'ymış. Basilicus neydi?
Ulrich ve Afra Kilisesi.
Heh, aynen öyleymiş. Duydunuz. Allah'tan internet var da oradan bakabiliyoruz bazı şeylere. Evet, kilisenin dışı böyle. Şöyle size göstereyim.
Baksana şeyine, kulesine.
Evet.
Dev gibi.
Aynen. İçeri giriliyor mu bakalım. Bir girelim içerisine, hiç gelmedim buraya, bilmiyorum. Kapısı bile baksana nasıl. Şöyle yakın yapayım. Bakın. Kapısı bile acayip.
1503 yılında yapılmış.
Gizemli bir yere giriyoruz.
Evet arkadaşlar, tarihi şehirde yürüyüşümüz devam ediyor. Çarşısını geziyoruz. Gelmemiştik daha önce hiç. Halbuki de bayağı yakında oturuyoruz. Yani 80 kilometre uzaklıkta bize. Ama daha önce gelmediydik. Kısmet bugüneymiş. Gezimize devam ediyoruz.
Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kara kara gece bu garip yürek, hasret bülbülüne. Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kapkara gece nerelere gittin?
Ne güzelmiş değil mi Aylin burası?
Evet, burası çok güzelmiş.
Evet bakın. Böyle tünel gibi yapmışlar. Üstü kapalı yaya geçidi.
Aynen.
Evet, çarşının içine geldik. Geziyoruz şimdi. Birkaç yer Hüsamettin çekmişti, size gösterdi. Vallahi değişik. <laughs> Evet, güzel.
Güzel ve büyük değil mi?
Biz alışmıştık hep Ingolstadt'ta. Gerçekten Ingolstadt'a bakarak burası çok büyük bir yer. Hiç yani aslında yakın bir yermiş. Hiç gelmedik nedense yakın olduğu halde.
Aynen. Ama çok güzel. Evleri çok güzel. Baksana şu eve.
Evet, şöyle gösterelim size.
Acımadı yine kaderime sövdüm. Kapkara gece nerelere gittim.
Augsburg'un çarşısı. İnşallah doğruyuzdur. <laughs>
Doğru doğru. Burası çarşı artık.
İnsan Ramazan'da ne yapacağını şaşırdığı için böyle yerler normal günde aklına gelmiyor gidip gezeyim diye. Vakit geçirmek için harika bir şey oldu bugün buraya gelmemiz.
Aynen.
Vallahi Hüsamettin, oruç olmasak buralara geleceğimiz yok.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Vallahi insan ya nasıl diyeyim, can sıkıntısından vakit geçmesi için her yere gidesi geliyor. Biz de dedik bugün, daha doğrusu Hüsamettin dedi gelelim. İyi ki de gelmişik. Bayağı güzel vakit geçiriyoruz.
Bak orada pazar varmış.
Ha, pazarda varmış, oraya da gideriz o zaman. Hadi bakalım gidelim o zaman.
Gidelim.
Şu an geldik. Königsplatz'ıymış buranın. Bir tane de adam konuşuyor bağıra bağıra. Artık ne anlattığını bilmiyorum. <laughs> Yani öyle geziyoruz bakalım. Burada bekarlığa veda partisi yapıyorlar.
Evet.
Hazırlamışlar. Şu an dans da ediyorlar. Acayipler.
Evet, damat marangozmuş. Bak, marangoz elbisesi var.
Acaba damat değil bence o. Onu yolda bulmuşlar gibime geliyor. <laughs> Gelinle dans ediyor.
Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kara kara gece bu garip yürek, hasret bülbülüne. Kaderime küstüm, acımadı
Kendimi nerede hissettim biliyor musun? Babanla Esslingen'i gezdik ya.
He.
Aynı oradaki gibi burası da.
Ha, kapalıymış pazar.
Hı hı. Soğuk diye herhalde.
Olabilir.
Bizde birkaç gün hep yağmur yağdı.
Ya da akşam oldu şimdi, yavaş yavaş akşam oldu.
Onun şeydi.
Belki kapanmıştır pazar.
Ha evet. Biz de fazla gezmeyeceğiz. Biz de gideceğiz. Yakında. Hüsamettin'in gene şapka tuhaf bir şekilde cüce gibi geziyor ortalıkta.
Oldu mu?
<laughs> Oldu.
<laughs> Allah'ım ya.
Evet Aylin, niye nerelere götürüyorsun yine bizi?
Ben bir yere götürmüyorum. Geziyoruz. Vallahi üşüdüm Hüsamettin ha.
Yapacak bir şey yok ama büyük bir meydana geliyoruz yine herhalde.
Evet. Ve Saplat mıymış? Neymiş adı buranın?
Oo.
Oo, güzel bir yermiş be.
10 numara.
Baya baya güzel.
Evet Aylin, yine girdik dar sokaklara, yürüyoruz.
Evet, Hüsamettin ne dedi? Hüsamettin de arası dedi gel buradan gidelim. Gidiyoruz bakalım bir dar bir sokaktan.
Augsburg çok güzelmiş değil mi?
Evet güzelmiş ama bunu daha bir detaylı şekilde de gene çekebiliriz.
Evet.
Hava güzel olunca gelelim.
Aynen, burada bir sürü yemek yiyecek yer vardı ama biz oruç olduğumuz için bugün hiçbir şey yiyemiyoruz.
<laughs> O yüzden de gezemiyoruz da istediğimiz.
Hava da soğuk. Hem açız, aç olduğumuz için daha da çok üşüyoruz. Şimdi yavaş yavaş arabanın olduğu yere doğru gidiyoruz.
Çiçekler, gözünde yeşiller, elinde çilekler, bir bana gülerdi. Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kara kara gece bu garip yürek, hasret bülbülüne. Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kapkara gece nerelere gittin, aşığım gel gene.
Hüsamettin bak ne kadar güzel yer.
Aynen.
Tam filmlerdeki gibi.
Evlere sıfır su geçiyor kenardan.
Evet.
Olamaz böyle bir şey. Baksana.
Evet. Güzelmiş burası böyle.
Aynen. Bizde de kanal var da bunlarınki sıfıra sıfır kanal.
Bunlarınki sıfıra sıfır bence de.
Evet arkadaşlar, bir yokuş daha bulduk. Tırmanıyoruz.
Aynen. Oy burası çok güzelmiş Hüsamettin. Benim resmimi çek Hüsamettin.
Tamam, çekeyim.
Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm. Kapkara gece nerelere gittin?
Nasıl bir yer burası Hüsamettin?
Vallahi bir bilsem.
Oh, günlük sporumuzu da yaptık valla.
Yine sanki çarşıya geldik gibi bir his var.
Vallahi bilmiyorum Hüsamettin. Şu an Hüsamettin'le değişik değişik sokaklarda geziyoruz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. İnşallah kaybolmayız diyorum. Devam ediyoruz.
Çiçekler, gözünde yeşiller, elinde çilekler, bir bana gülerdi. Kaderime küstüm, acımadı yine kaderime sövdüm.
Kara kara gece bu garip yürek hasret bülbülüne.
Evet, şimdi çarşıyı gezdik. Yine arabamıza geri gidiyoruz. Arabada görüşürüz yine. Evet, şimdi annemlere az kaldı. İftara yetişmeye çalışıyoruz. Bir saat kaldı. Vallahi çok acıktık. O yüzden annemlerde görüşürüz. Evet, şimdi annemlere geldik. İftarın saatini bekliyoruz. Az kaldı. İnşallah çabuk gelir. Size herkesi bir göstereyim. Annem,
Fatih.
Fatih, babam, herkes. <laughs> Selim ve Hüsamettin.
Hüsamettin açlıktan yamuldu.
Aynen, yamulmuş yatmış. Nasılsın anne, iyi misin?
İyiyim kızım, Allah aşkına sizi sormalı.
Biz de iyiyiz anne vallahi. Gezdik geldik.
İyi yapmışsınız.
İftarın olmasını bekliyoruz.
İyi yapmışsınız.
Aynen. Evet, annemin yaptığı bize yemekleri göstereceğim size. Harika şeyler hazırlamış. Tabii Fatih de yardım etmiş ona. Bakın size göstereyim. Evet, patatesle tavuk var. Annem dolma doldurmuş bize. Sonra burada altında sıcak tarhana çorbamız. Ondan sonra fırında durun hop. Karnıyarığımız var. Hepsi pişiyor vallahi, annemin ellerine sağlık. Evet, bir an önce iftar olsun. Mutlu olalım. Bazılarının sinirleri bozuluyor nedense.
Dile gelse tüm şiirler, söylenmemiş şarkılar, yine bendeki aşkı anlatamazlar asla. Senden uzak olan gönüller dolar yasla.
Hiç yapma zaten sonrası durun.
Evet, duyuyorsunuz, ezan okunuyor. Şimdi orucumuzu açacağız. Herkesin orucunu Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Bize afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.
Evet, çay keyfine geçtik. Afiyet olsun herkese.
Evet kızım, ben de çekirdek yiyorum. Bizim baklanın milli yetiştirdiği çekirdek, ay çekirdek.
Afiyet olsun baba.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun Hüsamettin?
Ben telefon bakıyorum.
Meşgul.
Ayakta uyuyorsun gibi bir halim var.
Evet, yemeğin altında kaldım.
Anne ellerine sağlık tekrar. Kesenize bereket.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Her şey çok güzeldi.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun kızım.
Senin de ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun hep beraber. Yedik içtik çok şükür.
Nice nice Ramazanlara.
Aynen öyle. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum yapmayı da unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.